Ee, bir ara bir şey söyleyeceğim.
Çocuğum.
Sevgili yapınca beni bırakıyorsunuz lan bazılarınız. Bunu biliyorum. Ben sizin eskortunuz muyum lan? Bu e, FaceTime'ın olayı mı? Bundan sonra yayınları böyle yapsak ya. Şu anda ne giydiğini sor. Lan görüyoruz kız önümüzde ya. Chat, chat.
Sarah, are you free tomorrow?
Allah'ın sapıkları chatime dolaşmış.
There's this brilliant networking event.
Hale bak, Lut kavmi gibi chatim var şu an.
We've got a lot of industry.
Abi nasıl ya?
Oha.
Nasıl ya? Nasıl oğlum bu bug mı bu herif ya?
Ha, merhaba, ne yapıyorsun?
He iyi ama karı da biliyoruz. Şu, sen seversin.
Aa, avrat güzel ha, sarı.
Ya ama sen sen evlisin diye duydum.
Love surprises.
All right, check this out.
Ya geliyor şimdi.
I've got something for you.
Aynen.
Just have a look.
Baba.
Where? What are you doing?
Have a look under the table. I want to
Aşağıda aşağıda.
What, you want me to go under the table?
show you something. No, no, just have a little look. Have a look. Don't.
Ya aşağıda aşağıda.
Yeah.
Peculiar. <laughs>
Yeah, yeah, yeah.
Ee,
Okay.
Surprise. Come on.
ee,
Surprise.
Yeah, yeah.
<laughs> Surprise.
surprise motherfucker. Başına gitti.
Cool, yeah? You like it?
That's disgusting.
Ha?
I need to
Ya nasıl
Disgusting, what do you mean?
wash my eyes out with fairy.
disgusting? Yeni daha... İşte ellerini böyle tersten yapan insanların sunduğu haber bültenlerinde bu kadar ülkemizin gerçek gündemi konuşuluyor. Biz utanıyoruz, biz utanıyoruz. Bundan sonra ben de böyle yapacağım. Bazen öyle yapacağım ve gerçek haber bülteni sunuyorum. Şimdi Mac bilgisayarımı açtım ve Starbucks'tan kahvemi aldım, oturuyorum orada. Oo, sokak kedisini sevdim ama şekil olsun diye sevdim, fotoğrafını çektim ve <laughs> siktir dedim. Bassanıza birader. Ne yapıyor? Bana geliyorlar, amınıza koyarım lan. Tamam diyoruz. En azından bir görelim.
So let's arrange a team dinner, yeah? Like Friday night, somewhere nice. Mm-hmm. Yeah, just pay everyone back. But you know what?
Ama ne biliyor musun? Şimdi sen cez...
You also played your part, little Missy.
Seni kötü sekreter sen.
So I want to say thank you for the support.
Oh!
Now you need some legal support.
Oh.
Aa diyorsun acaba sokağın başında gördüm benim kızanımı. O mu geliyor acaba? Köşeye dönüyor böyle. Bakıyorsun onlar mı geldi? Onlar mı geldi? Bakıyorsun. Ay sonra bir bakıyorsun. Bakıyorsun o değilmiş. Kimmiş? Süleyman Soylu'yla Sedat Peker geliyor. Neyse bunları sorarlar. O yüzden bu tarz hanımefendiler kendinden emin, eline almış, en az yüzde kırk gelir vergisi ödeyen herifler sever. Gömlek giydim. Geçen hafta kızmıştınız bana. Hani konkordatolar gömlekli olacaktı diye. Gömlek giydim. Bu sefer önünü de çok kapatmadım. Hatta, hatta yeter artık. Macho. Kontrol sende baba. Klasik bir macho. Kaçtım.
Top aşağı boş.
İşte busun. Gördüm. Hoppa. Attın onu.
Vur. Direkt.
Vur lan.
Of be!
De yoktur ki.
Nereden alacak?
Aa bu diyor, bu diyor, sende yok ki diyor. Ben şimdi nasıl tanıdık gelecek? Be.
We've been working together a long time now, right? Yeah, I think it's going pretty well.
Yeah.
And I do have some feelings for you.
Bu yaz Kanal D'de babiler.
Yağmur dinmiyorsa.